Mehmet abi.
Buyur baba.
Şöyle güzel bir Sokum yap bana.
Şefim. Adana sokumu.
Adana sokumu ama çift malzemeli olsun.
Kralını yaparım.
Tamam.
Aha.
Oo, harika.
Mangal boyu bulgur gibi dağılır bak.
Mis.
Bulgur gibi dağılır. Altına üstüne şiş koyacağım. Ben Adana kebabını kaburgadan yaparım. El kıyması.
Tablacı salatası.
Sen bir tablacı salatası hazırla. Heh. Bak bak bak. Baba. Alim şöyle tablacı. Şöyle. Norteden Ege Norteden zeytinyağla dökek. Allah Allah. Bak dayı bak. Öf öf öf. Öf. Gördün mü bak. Bak dağılıyor bak. Bak dayı bak. Of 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 of. Şöyle zeytinyağlı bir tablacı yaptım.
Harika.
Adana sokumu istedim benden. Elim yanıyor elim. Of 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 of.
Şimdi Adana sokumu oldu.
Adana sokumu oldu tabi. Sarıyorum. Ateş gibi oldu. Ateş gibi oldu. Nasıl yemeyeceksin şimdi bunu? Ver bunun pijamasını.
Tabii ki yiyeceğiz.
Buyur.
Tabii ki yiyeceğiz.
Buyur şefim. Kral gibi bir Adana sokumu. Ye bakalım.
Şunun ucundan sana da vereyim ya.
Kes o zaman bana.
Hadi gel.
Hani şefimin ayranı? Hah, ucundan aldım ben. Bak hele bak şefim. Şu
Adana'ya gel.
Kebabımı ye.